E, rızık konusunda hocam. E, mal sahibi olanla olan kişiden bahsetti. E, onun tehlikesinden bahsetti. Aslında şey cevabı belki içinde ama yani e, mal sahibi hem şanslı bir yönden hem de şanssız.
Evet.
Yani ona bir şey verilmiş, mal verilmiş. <laughs> E, malı olmayan genel umumun durumu nedir?
Evet. Şimdi tabii ki Allahu Teala'ya yaklaşmanın türlü türlü yolları vardır. Onun rızasını elde etmenin türlü türlü yolları vardır. İbadetle, taatle, sahip olduğu malı Allah rızası istikametinde kullanmakla. Burada anlatıldığı yerde mal, e, verilen mal verilen kul aslında Allah'ın rızasını kazanmada elinde büyük bir avantaj var. Onu bahsetti. Yani sahip olduğu malı e, Allah rızası istikametinde kullandıysa, Allah yolunda harcadıysa e, bu mal gerek hayatta yaşarken kendisine Allah'a yaklaşmak adına büyük bir kazanım sağladığı gibi, gerekse öldükten sonra da sadakayı cariye, bırakmış olduğu sadakayı cariye öldükten sonra da amel defterinin açık kalmasına vesile olmuş oluyor dedi. Hala kazanım devam ediyor. Hala yazılıyor defterine e, hayırlar, sevaplar. E, bu mal sahibi olan Allahu Teala'nın mal verdiği kişinin, variyetli kişinin, mal sahibi olan kişinin aslında Allah'ın rızasını kazanması adına e, bir lütfudur, ikramıdır eğer doğru kullanırsa. Eğer bu malı Allah rızası istikametinde infak etmediyse, kullanmadıysa, kötü yolda harcadıysa o da o zaman hesabının çetin olmasına sebep oluyor Allah katında. Tabi bu sefer ne olmuş oluyor? Günah kazanımına kolaylık sağlıyor. Günahları, elde edeceği günahları daha kolay kazanmasını sağlıyor o mal. Sahip olduğu mal. Bunları ifade etti.
Tabiatına bir de her şeye de, tabiatına.
Tabiatına düşkünlüğü cihetine, yani nefsi arzuları doğrultusunda hayat yaşamış olacak. Tabi tabiatının isteklerine e, cevap almış olacak o malıyla. Evet.
Hocam az önce ben birinci konu dedim, özür dilerim, ikinci konu.
Bu ikinci konu muymuş?
Evet, ikinci konu, özür dilerim ben sayfa şeyinden dolayı.
Tamam. Tamam, bu ikinci konuymuş. Tamam.
Dedi ki ulaş, ulaşmak istedikleri şeye malları sayesinde ulaşırlar.
Ulaşırlar. Aynen.
Yani daha rahat ulaşırlar.
Daha rahat ulaşırlar. Sevaba da günaha da.
Evet.
Neye ulaşmak istiyorsa. Sevaba ulaşmak isteyen de daha rahat ulaşır.
Evet.
Mal sayesinde. Günaha ulaşmak isteyen de tabiatının ihtiyaç duyduğu şeylere daha çabuk, kolay ulaşır. Malını kullanarak o yolda.
Kullanarak.
Evet.
Evet.
Riskli bence.
Doğru. Böyle
Onlara özenmeyinizden sanki şeyi açtı. Öyle gibi geldi. Yani siz, siz mal sahiplerine özenmeyiniz yani size verilmedi diye. Onlar, onlar da bir imtihanda.
şimdi mal, mal sahip mal sahibi olmayanların da şöyle bir avantajı da var. Fütuhat'ın başka bir cildinde aynen şunu ifade eder Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Malı olan Allah yolunda harcama niyetine girip de o malı Allah yolunda harcasa yine bir tehlike altında. Ne, hangi tehlike altında? O malı Allah için harcadıktan sonra niyeti dönüşebilir. Ya bu kadar vermeseydim.
Evet.
Ya şu şahsa vermeseydim ya. Bunu ihtiyaç sahibi gördüm, verdim ama ya o işte şuna harcadı, buna harcadı, zevki sefasına harcadı diyor. Maalesef bu hataya günümüzde çoğu insan düşüyor. Tüh be, vermeseydim ben. Gitti. O hayır gitti işte. Zararda. Hiçbir kıymeti yok onun. Veya işte verdikten sonra ya bu kadar vermeseydim ya, fazla verdim. Bunu üçe dörde bölseydim de üç dört kişiye verseydim dediği anda bu hayırın getirisinden nasibi kalmadı. Boşa çıkardı yani. Yaptığı hayrı boşa çıkardı. O zamana kadar ne güzel halisane niyet üzereydi. Verene kadar verdi, niyeti döndü, iş boşa çıktı. O zaman bu mal sahibi kayıpta, zararda. Malı olmayan insan ise bir ihtiyaç sahibi bir insanı gördüğü zaman ah Allah bana bir mal para verseydi de imkan olsaydı da şu ihtiyaç sahibinin ihtiyacını bir gidermiş olsaydım dediği anda bu niyetinin fesada uğrayacak hiçbir şeyi yok.
Yardım etsin.
Sanki Allah öyle diyor İbn Arabi Hazretleri, Allahu Teala sanki o hayrı yapmış gibi o kişiye sevap yazar. Bakın cani gönülden imkanım olsaydı da şu insanın şu sıkıntısını giderseydim dese bir insan, sanki o malın varmış da ona vermişsin gibi sevabı alıyorsun. Burada niyetinin bozulması da söz konusu değil. Dolayısıyla yaptığın iyiliğin fesat olması da söz konusu değil. Ama mal sahibi olanın yaptığı iyiliğin fesat olması ihtimali var. Niyetini bozduğu anda gitti. Verdiği para, pul hepsi çöp oldu yani. Gitti. Hiçbir kıymeti yok. Hükmü kalmadı. İşte onun için bu cihetten bakıldığında mal sahibi olmadığı halde halis niyetle böyle bir niyeti taşıyan insan mal sahibine göre daha kazançlı. En azından fesada uğrama, bozulma ihtimali yok. Evet.
Şu söz acaba böyle bir söze katılır mısınız? Hani müminin niyeti amelinden üstündür.
Tabii ki. Tabii niyet çok mühimdir. Geçen hafta o konuyu işledik.
Yani bazı bu yapamaz ama niyet dediğinizde yaptı.
Niyet mevzusu. Tabii. Niyet. Niyet çok mühim. Tabii. Amelden üstündür.
Benim gibi de yok tabii de içinden
Aynen. Amel olmadığı halde o niyet onu kurtardı. Nice sevap kazanmasına sebep oldu.
ya ben olmasaydım aç kalacaktı der belki.
İşte öyle dediği anda gitti işte o. Tabii. Bak ben verdim de işte bak sıkıntıdan kurtuldu.
Kurtardı kaçı.
Ben olmasaydım bu sıkıntı içinde debelenip duracaktı dedi. Gitti. Verdiği çöp oldu yani. Bir kıymeti yok. Allah muhafaza.